Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Bizi polisler aldığı gibi götürdü. Bizi çöp gibi attılar.
Bu doğru maalesef. Ben şahidim, bizim otelden de aldılar, arkadaşlarımı da aldılar. Götürüp çöle bırakıyorlar.
Mekke'deki vatandaşlarımızın Suudi Arabistan mercilerine şikayeti şekline bunu dönüştürmek o kadar yanlış, çarpıtma, yani çok büyük bir çarpıtma.
Suudi polisi otel çatılarında hacı avına çıktı. Yakaladıklarını önce çöle bıraktı, ardından para cezası kesip sınır dışı etti. Bu işlemin Diyanet'in şikayeti üzerine yapıldığı iddia edildi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş iddialara cevap verdi.
Bir tane bile vatandaşımızı Mekke'de biz kimseye şikayet etmedik.
Türkiye'de hac organizasyonu Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor. Bunun için de sekiz bin dolar ücret alıyor. Ancak bu yüksek meblağ ödemek istemeyen bazı vatandaşlar tur şirketlerinin kapısını çalıyor. Bu şirketlerde iki bin beş yüz dolar karşılığında vatandaşları seyahat vizesi, işçi vizesi ve ticari vize yoluyla Mekke'ye götürüyor. Hac vizesi yerine bu tür vizelerle Mekke'ye giden Türkler perişan oldu.
Kabe-i Muazzama'dan buraya kadar yedi kilometre yürüdük şirket olarak. Suudi askeri ve polisi dedi ki buradan Cemarat'ta şeytan taşlama yapamazsınız, gidip Mina'dan döneceksiniz. Cemarat Mina arası beş kilometre. beşte geliş, ben vazgeçtim. Allah-u Teala şahittir ki ortada bir zulüm var.
Suudi polisi otelleri bastı. Saklanmak isteyen Türk vatandaşları çatılara çıktı. Yakalananlar çölün ortasına bırakıldı. Sonrasında da on bin riyal yani seksen altı bin lira ceza kesildikten sonra sınır dışı edildi. Çok sayıda hacı adayı mağdur oldu. Bu baskınların kendi organizasyonu dışında tur şirketlerini tercih ettiği için Diyanet'in Suudi yönetimine yaptığı şikayet sonucu yapıldığı iddia edildi. Diyanet İşleri Başkanlığı Hac Hizmetleri Daire Başkanı Hüseyin Demirhan'ın bir sohbet sırasında yaptığı konuşmada buna delil olarak gösterildi.
Plansız, programsız gelen hacılarımız var. Bu sene biz onları şikayet ettik. Şikayetçi olduk. Dedik ki bu bizim organizasyonumuzu baltalıyor.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Mekke'de Hac İdare Merkezi'ndeki bayramlaşma etkinliğinde iddiaları yalanladı.
Mekke'deki vatandaşlarımızın Suudi Arabistan mercilerine şikayeti şekline bunu dönüştürmek o kadar yanlış, çarpıtma, yani çok büyük bir çarpıtma. Bir tane bile vatandaşımızı Mekke'de biz kimseye şikayet etmedik.
Erbaş, Suudi yönetiminin hac vizesi sahipleri dışındakilerin hacdan on beş gün önce ve on beş gün sonrayı içine alan sürede Mekke'de bulunmasını yasakladığını söyledi. Hac Daire Başkanı Hüseyin Demirhan'ın yaptığı konuşmanın ise iki bin yirmi üç yılına ait olduğunu belirtti.
Videodaki söz konusu Konuşma bir seminerde geçen sene iki bin üç yılında vatandaşlarımıza bu sıkıntıları haksız yere yaşatan kişilerle, şahıslarla, şirketlerle, yetkisiz şirketlerle ilgili bir şeydir.